Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi dün kaldığımız yer neydi? Şunları bir atalım. Ağaç topluyorduk. 64-39 devam. Yani bugün geceyi geçirdikten sonra eve gidip evi bitirmek istiyorum açıkça. Onun için ağaç toplamaya devam arkadaşlar. Bu arada kaya taş durumumuz iyi, güzel. Bunları toplayacağız bugün. Hava kararına kadar. İşte ondan sonraki dönemde de sabah olur olmaz ilk işimiz başladığımız evi bitireceğiz. Tabii bu videoya sığar mı sığmaz mı o konuda bir bilgim yok ama bakacağız orada. Kesmeye devam. Daha 18.43. Bayağı bir vaktimiz var. Kaç oldu? Güzel. Evet arkadaşlar. Şeye bakalım. Bunu hallettik. Şunu biraz biraz daha verelim. 60-89 alır. Biraz daha. Tamam, 66. Evet, yeter herhalde. Hadi birazcık daha verelim. Orada yerden toplarsak onları da yaparız. Shotgun yapmamız lazım. Shotgun bulmamız lazım. Ama shotgun'ı bulduk mu mermisi ayrı problem. <clears throat> Onun için de lead bulmamız lazım. Lead de yüzeyden çıkmıyor açıkça. İşte çöplerden bulabiliyorsunuz. O da çok az sayıda oluyor. En güzeli maden kazmak. Daha sonraki aşamada da maden kazacağız zaten. İşte o madenin derinliklerinde çıkıyor ya. Yani hani hemen önlerde de çıkmıyor. Öyle de bir durumu var. Orada ben şu şeyleri de toplayayım ya. Taşları da toplayayım. Şunların hepsini tek tek kıracağız. Akşamın olmasını bekliyorum. Esasında ben bunlarla uğraşırken video kaydını dondursam, sonra akşam boşuna vakit harcamasak. En güzeli o. Evet arkadaşlar, burada başladım. Sabah 6 oldu.
Evet. Dışarıda arı dolaşıyor. Tahminen biraz sonra bir minik bir sürü gelir. Bu arada kendime şunu yaptım. Goldenrod Tea. Ben şu anda ayak seslerini duyuyorum dışarıda arkadaşlar. Ama 6.52 oldu artık. Hani korkacak bir pozisyonda değiliz açıkça. Nereden geleceklerini bilmiyorum. Hani bilmiyorum açıkça. Şu anda geçiyorlar ama ufak bir sürü bu. Hani çok fazla dert edeceğimiz bir sürü değil. Bakalım bizim gideceğimiz yer ya bayağı da uzak ya. Ve gidiyorlar zaten, bulaşmadılar bana. Arı dışarıda ama 7 oldu. Çıkacağım dışarıya şimdi. Bakalım neyle karşılaşacağız. Birazcık daha geçsin istiyorum. En azından eve saldırmadılar. Bu arada ben de gider evdeki yarım işlerimi hallederim. Bu arada birazcık daha Golden Team olacaktı. Onları alayım istiyorum. Fazla gürültü yapmadan. Şuradan. Bugünü çok rahat karşılar gibi duruyor yani açıkça. Artık çıkabiliriz. 7'yi 8 geçiyor. Koşmayacaklardır. Koşmazlarsa da zaten bana bir zarar veremezler. Ayağım kırık değil, bir şey değil. Onun için sıkıntı yok gibi duruyor. Önden çıkalım. Arı da hala dolanıyor ya. Dolaşsın. Önemli değil. Evet. Artık gün bizim. Vursaydım iyiydi.
Ben direkt eve gidiyorum arkadaşlar. Şimdi şeyi düşünüyorum, yoldan değil de kestirmeden gideyim ama biraz karanlık olduğu için hani karşımıza cart diye çıkarlar mı çıkmazlar mı bilmiyorum. Ama olsun, giderken de şunları toplayalım. Ve dün akşam bir sürü ağaç topladım. Akşam derken siz de videoyu kestikten sonra zaten şöyle gösterirsem, pardon, şöyle evin etrafını <laughs> gösterirsem bayağı bir kelleşmesine sebebiyet verdik ama artık yapacak bir şey yok. Özellikle bu yana doğru topladım. Bakın <laughs> bu tepeyi bir kısmını, bu tarafı bayağı bir temizledim. Şimdi evimize gidelim. Şuradan birazcık yemek yiyeyim. Bir de çayımızdan içtik mi normal su içmekten çok daha faydalı. Gördüğünüz gibi her şeyimizi canavar gibi dolduruyor. Öyle arada bir durup şunları toplaya toplaya gideyim istiyorum. Yani bunları yapacağız mecbur. Yine elimize silahımızı alalım da biz. Ups. Şuralar tehlikeli. Tüy. Zaten her tarafımız tüy oldu. Şey de yaptım bayağı. Crossbow bolt. Bu konuda da rahatız. Artık 200 tanenin üzerinde var. Taşları da topluyorum giderken. Zaten yeni yaptığımız evde hani dediğim gibi öyle bir ev yapalım ki ya kimse bulaşmasın hesabı olacak yani açıkça. O evi yaparken da dediğim örnek aldığım evden biraz daha değişik yapacağım evi. Yani aynı mantıkla yapıyorum sonuç olarak da. Hani şey farkı var. O ortadan gedik bırakmıştı. Ben de o gediği açtım. Şimdi kapayacağım orayı. Ben biraz daha değişik yapacağım. Evin normal girişi çıkışı olacak. İşte. Tabii mantık aynı olduğu için yani çok fazla değiştiremiyoruz sonuç olarak. Zaten o evi gösterdiğim videoda kimden örnek aldığımı da teşekkür olarak yazdım videonun başlangıcına. Görmüşsünüzdür seyredenler varsa. Evet, bayağı bir şeyimiz oldu. Şunları da yapalım.
Oh, oh, habire tüy geliyor. Artık tüy toplamamak lazım. Evet. Crossbow bolt'umuzu yapalım. Erkenden yola çıkmak iyi oldu açıkça. Evimizi çıkartır. Hatta yerleşiriz bile diyebiliyorum belki. Bilmiyorum. Yetiştirebilirsem. Zaten kısa bir video. 20-25 dakika çekiyoruz. Hani buradaki gün bitmeden biz o eve yerleşiriz gibi duruyor artık. Kaç videoda gerçekleşir, ne olur o kadarını bilmiyorum açıkça. Aradan aradan gidiyorum. Bu arada kaçırdığım çanta olabilir. Artık yapacak bir şey yok. Ne kadar kaldı? İyi, az kalmış ya. Ha, giderken onu unuttuk. Şunu yapalım ya, bunlar anca olur. Ha, bağırın bağırın. Evet. Az kaldığını tahmin ediyoruz artık, bakalım. Evet. Deniz gözüktü. Yine birazcık su içelim de biz. Şeyimizi doldursun. Bir an evvel gidelim.
Oğlum bayağı da uzaktaymış yahu. <laughs> Görüldü. Evet, geldik. Şimdi elimizde neyimiz var? Bayağı bir. Şimdi kaç sıra oldu burası? Burası boş. 1, 2, 3 sıra. Şimdi dördüncüleri ekleyelim. Dördüncüleri ekleyelim arkadaşlar. Oo, aşağı attık ya. Aşağıyı da çok güzel yaptık bu arada. En azından burada çalışırken bizi çok rahatsız edemeyecekler. 4, 4, 8, 9 sıra olacak. 9 birer sıra daha ekleyeceğim zaten. Şu şekilde şu anda üçüncü tarafı dönüyoruz. Evet. Buraya bir sıra daha. Oo, hala oluyor. Olsun. Daha şu anda başka işimiz yok. Wood frame'leri eklemekten başka. Son bir sıra daha orada bırakacağım. Ah, yine aşağı attık ama alabiliriz belki, bakayım. Evet. İlk sıramızı ekledik.
Evet. Devam mı? Oo. Ha, daha varmış ya. Ben de dedim ne zaman bitirdim o kadar şeyi. Bir sırada. Evet. Bakayım. Ne oldu şimdi? 3 oldu herhalde. Yine de test edelim. 2, 3, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Evet. Buraya da bir sıra döndük mü? Her şey tamam. Tek tek yapıyorum hep arkadaşlar bunu. Mesela 11 tek yapıyorum. Hani 4 buradan 4 buradan bir boşluk. 11 zaten hani 11 kare kenarları 11 kutudan oluşan. Çünkü tek yaparsanız her zaman için orta sizin kapınız olur. Ya da camları daha rahat ayarlarsınız tek sayılarda. Çift sayılarda bu daha zor oluyor. Kapı tam ortaya gelmiyor. Bilginiz olsun. Hani birazcık daha düzgün bir şey olsun diye düşünen arkadaşlar için söylüyorum. Şimdi bir 64'ü daha patlatalım. Şimdi bizim oraya kaç tane şey lazım? 2 sıra 4 yaptık zaten. 4 ve 5'i yapmamız lazım. Kaba taslak bir hesapta 16, 4, 20, 36 tane 5. Evet, 36 tane de şey lazım. Woodlock Spike gibi yanlış hesaplamış olabilirim tabii. Şunu indirelim. Neden çalışacağız çünkü onu beklemeyelim boş boş. Öyle sağlamlık aramadığımız için sağlamlık aramıyoruz arkadaşlar. Bunun genişliği kadar da Woodlock Spike yapmayı düşünüyorum aşağıya. Bu arada. Şimdi bununla uğraşacağız.
Bu da işin cilvesi yani, sonuçta uğraşacağız derken hani. Bu da işin cilvesi arkadaşlar, mecburuz. Hazır hiçbir şey yok oyunda sonuç olarak. Bunun üstünü kaparsak bugün ki yetiştiririz herhalde ya. Yani elimizde bayağı bir tahta var çünkü. Woodlog spike'ları sonraya bırakacağım çünkü şunu bitirip bir an evvel hani onun için uğraşıyorum. Sığınacak çatı ilk günümüzü burada, yani ilk günümüzü derken evde bu geceyi de burada geçirecek kadar bitirebilirsek süper olacak. Çünkü ben öbür evde açıkça korkuyorum. Çünkü evin hiçbir korunağı yok. İki tane kapısı var, duvarları var. Başka hiçbir şey yok. Yani zombiler geldiği zaman inanın hiçbir şey dinlemiyorlar. Onları biraz durduran Woodlog Spike. Yani onun dışında hiç vallahi kapı baca dinlemiyorlar. Kırıp giriyorlar içeri. Hiçbir şekilde en sağlamı yok bu oyunun. Zombilerin kıramadığı hiçbir şey yok açıkça. Onu da söyleyeyim yani. Betondan ev yapsanız ki beton şu yaptığım wood frames'ten daha sağlam değil. Ancak iron frame var. İçini cobblestone'la doldurup dışında metalle kapladığımız ama scrap iron değil, forge metalle kapladığımız bir kutu var işte. O biraz sağlam. Bundan en sağlamı o işte. Bir numarası o bu oyunun. Ondan sonra wood frame'in işte bir kat daha tahtayla kaplanıp ondan sonra metalle kaplandığı bir şey var. En sağlamları o. Yoksa çimento dökülmüşü var. İşte çimento yapıyorsunuz, beton yapıyorsunuz. İçine de iron bar koyuyorsunuz ama hiç valla. Bir geldiler mi hiçbir şey bırakmıyorlar açıkça. Onun için gelmemelerini sağlamak lazım. Bu ev stili onların gelmemesini sağlayan bir ev tarzıdır arkadaşlar. Evet, evimizin şeyini yaptık. Şimdi şu ortaya bir tane koyalım.
Evet, bunu da belli edelim orta oldu diye. Şimdi tekrar hemen şeyimize bakalım. 64 tane var. Bundan bayağı var. Evet. Şöyle yapalım. Evet, bayağı var. Bu arada şunu da elimizdeymişken yapalım. 64 wood frame yeter mi? Yetmez tabii. Çünkü 11 sıra 11, 11, 22, 30 küsur abi hayatta yetmez. Biz bir wood frame daha yapalım. Kaç tane yapıyoruz? 97 tane. 97. 90 tane yapalım. Bizim elimize de şey kalsın. Evet. Şöyle niye? Heh. Evet. Köşeleri belli edelim. Ah, pardon. Şöyle. Düştük. Düşmeyi sevmiyorum. Allah Allah. Yine düştük. Neyse, en azından yanına attık bir tane. Üçüncü katı çıkalım. Üçlü sıra olarak yapacağım. 1, 2, 3. Aa, pardon ya. Bir kat daha çıkmam lazım. Pardon. Evet. Bir kat daha çıkmam lazım. Allah, oyunun hatası işte bu da bakın. Biz de böyle yapmayız o zaman. Ne yapalım? Zor tarafından gideriz. Evet. Böyle. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Hepinize iyi oyunlar dilerim.